Erzurum Ulu Camii'yi çok seviyorum. Bir kere bu bir Saltuklu İlhanlı dönemi eseri. O yönden çok seviyorum. Kadim bir Anadolu Ulu Camisi, ondan ötürü çok seviyorum. Bir de Doğan abinin maketleri olduğu için çok seviyorum. Doğan abi sağ olsun, kendisi bir Erzurumlu sanatkarımız. Önce Mescid-i Haram'ın maketini yaptı. Koydu buraya ama mükemmel oldu. 1'e 25 oranında öyle güzel küçülttü ki. Buraya geldiğimiz zaman Mescid-i Haram'ı da konuşuyoruz gruplarla. Sonra Mescid-i Nebevi'yi yaptı. Cennetül Baki'ye kadar tek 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 hepsine ve harikulade oldu. Camiye girdiğimizde bu maketlerin şahsında Medine Mescid-i Nebevi'yi de konuşuyoruz. Kudüs Mescid-i Aksa'yı da konuşuyoruz. Doğan abi bu maketi yaparken beni evine davet etti. Gittim. Yapım aşamalarını gördüm. Sağ olsun bizim gruptan Kudüs kitabı da varmış. Göstereyim. Sağ olsun Doğan abi buradaki medreseleri tek tek inceledi. Baktı ve hepsini bu makete yerleştirdi. Gelenler bu maketleri de incelesinler.